Tekrardan merhaba arkadaşlar. Efsane Cuma haftasına özel efsane bir kampanya yapmak istedim. Şöyle kurslarımızı genel bir inceleyelim. Daha sonra ise fırsattan bahsedeyim. Şimdi Xbox sitesinde yaklaşık 27 tane kursumuz var. Bunlardan bazısı ücretsiz. Kurslarımız neler peki? Gömülü sistemlerle alakalı birçok kursumuz var. Daha sonra burada temel elektronik dersleri var. Sayısal tasarım dersleri var. MicroPython'la alakalı derslerimiz bulunuyor. Daha sonra ise PCB kurslarımız bulunuyor. Bunların hepsini içine girerek inceleyebilirsiniz. Mesela şöyle birkaç tanesini açalım. Evet, şöyle bir tane de sayısal tasarım dersi açalım. Ayrıca Git kursumuzda bulunmakta. Şimdi efsane kupon kodunu kullanarak kurslarımızda, bunlar bütün kurslarımızda geçerli. %75'e varan indirimden faydalanabilirsiniz. Şöyle kupon kodu yerine efsane yazdım. Daha sonra uygulaya tıkladım. Gördüğünüz gibi kursumuz 70 TL'ye düşüyor. Daha sonra STM32 kursumuzu da yapabilirsiniz. Yaklaşık 40 saat yakın bir içerik bulunuyor burada da. Buraya da efsane yazarak fırsattan faydalanabilirsiniz. Bakalım, burada gördüğünüz gibi 62,5 TL'ye düşmekte. Bu fırsatı kaçırmayın derim. Dediğim gibi Xbox sitesine kayıt olup kursların hepsini tek tek inceleyebilirsiniz. Buradan sepetinize istediğiniz kursumuzu ekleyebilirsiniz. Daha sonra ise satın alma kısmına geçerek satın alma işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Özellikle PCB kurslarımıza, son yayınladığımız işte uçuş kontrol kartı kursumuza, daha sonra gömülü sistemle alakalı kurslarımıza kayıt olabilirsiniz. Yine feedbacklerinizi mail üzerinden veya LinkedIn üzerinden verebilirsiniz bana. Umarım bütün arkadaşlar faydalanır. Bu videomuzu da paylaşmayı unutmayın. Kursumuzun yani profil linkimiz videonun açıklamalar kısmında yer almakta. Buradan ulaşabilir. Bütün kurslarımıza efsane kupon koduyla indirimi uygulayabilirsiniz. Sonraki kurslarımızda, sonraki videolarımızda görüşmek üzere.